İş dünyasından gelen bazı ihbarlar üzerine irkildim ve sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Bir iş insanımız Türkiye Halk Bankası'ndan kredi kullanmak üzere bir sözleşme imzalamıştır. İmzaladığı sözleşmeye göre kredi kullanmış ya da kullanmamış, parasını ödemiş ama banka tek taraflı olarak kredi limitini büyüttüğünü beyan ederek müşterisinin banka hesaplarında bulunan 390 bin TL'yi kredi tahsis ücreti başlığı ile tahsil etmiş. İşin ilginç tarafı banka müşterisinin bu duruma itiraz etmesi, kendilerinin böyle bir kredi artırım talebinin olmadığı ve buna ilişkin itirazı ile parayı geri istemesine karşılık şube yetkilileri yaptığı açıklamalarda evet, bunun kendilerinden kaynaklanan bir durum değil, genel müdürlük tarafından uygulanan bir mesele olduğu ve düzeltileceğini ifade etmiş. Ben de bunun üzerine Halk Bankası Genel Müdürünü aradım ve kendisine ulaşamadım ama özel kaleminden aldığım bilgiye göre şimdi bana WhatsApp üzerinden gelen bilgiye göre esnaf kredilerinde 1 Mayıs 2024'ten itibaren faiz oranlarında bir güncelleme yapıldığı, bu güncelleme nedeniyle de bu farkların gelmiş olabileceğini ifade etmektedir. Şimdi böyle bir şeyin olması mümkün değildir. Ben bir kredi kullanacağım veya kullanmayacağım. Sonuçta bir açık bir kredim olacak. Benim kredimi siz tek taraflı olarak limitini büyüttük diye yarın öbür gün ödemesini yapacağım parayı gasp edeceksiniz ve ona el koyacaksınız. Halk Bankası Genel Müdürlüğü'nü, ilgili sorumluları bu yanlıştan vazgeçmeye, bunun hukuki olarak sorumluluğunu ödeyemeyeceklerine bir uyarı yapmak istiyorum buradan. Derhal o parayı Halk Bankası iade etsin. Vatandaşı soygun durumuna getirmeyin. Bankacılığınızı doğru yapın. Bir kamu bankası olan Halk Bankası'na güvenilemeyecekse nereye güveneceğiz de paramızı emanet edeceğiz? Böyle bir şey olamaz.